Merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Draco'yu bugün arkadaşlar maxlayacağız. Şöyle arkadaşlar 27.000 altınımız var ve 45.000 güç puanımız var. Kaç haftadır arkadaşlar altın biriktiriyorum. Zaten önceki videolarda da söylemiştim. Bugün abi 7. efsanevimiz Draco'yu maxlayacağız. Şöyle hemen maxlamaya başlayalım. Yani gerçekten arkadaşlar bu arada 356 abone olmuşuz. Sizin için yani çok teşekkür ederim. Ben 3 abone istedim geçenki videoyu, siz 4 abone atmışsınız. Bu videoda arkadaşlar 3 abone bekliyorum. Eğer 359 abone olursak bu tür videolardan daha fazlası gelecektir. Onu da söyleyeyim yani. Şimdi arkadaşlar maxlamaya başlayalım. Bir seviye 300 yaptım bu arada. Şimdi ikinci seviye. Üçüncü seviye. Bu arada arkadaşlar birden birden basıyorum yani, o yüzden 20.000 altın falan gidiyor, çok sıkıntı. Ama sizin için değer tabii ki. Dördüncü seviye, beşinci seviye, altıncı seviye, yedinci seviye ve aksesuarlarımız geldi. 8, 9 ve 10. 11 mi? 11. Arkadaşlar maksimum seviyede bir Draco'muz var şu an. Evet. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Evet. Hemen şöyle aksesuarlarını almaya başladım. Ben hepsini alıyorum arkadaşlar. Çok yani tamamen maxlamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden ya benim için öyle daha güzel oluyor. Yoksa sizin için nasıl bilmiyorum ama siz tabi belki şey yapanlar vardı aranızda böyle. Bunun iki tanesini alıp bırakanlar vardı. Yani öyle de güzel de. Ben tamamen maxlamak için böyle yapıyorum arkadaşlar. Siz böyle de yapmayabilirsiniz. Ben biraz açgözlüyüm. <laughs> O yüzden. Evet, 25.000 altınımız vardı. 11.264 kaldı mesela, bakın. İnşallah yeter. Yeter değil mi? Yeter yeter. Arttı bile. Abi şaka gibi ya arkadaşlar. 7000 altınım kaldı ya. <laughs> Vallahi billahi. Şöyle aldım şu. Şimdi bu neymiş? Her saniyede bir mızrak hücumuyla hasar verdiği düşmanları zayıflatır. Zayıflayan düşmanlar 5 saniye boyunca %35 daha fazla hasar alır. Tamam. Bu neymiş? Ejderha saldırısı kullandığım Draco'yu 2750. Ama bunu alayım. Bir de arkadaşlar bir canı kalıyordu Draco'nun. Ben yanlış mı hatırlıyorum? Öyle bir şey vardı. Draco 2 saniyeliğine sağlık puanı altına 2 saniyeliğine bir sağlık puan altına. Ha şu galiba. Aksesuar mı yıldız günü tam bilmiyorum ama. İyi güzel. Arkadaşlar o zaman ne girelim? Bir tek hesaplaşmamız var. Tek hesaplaşma girelim.
Şöyle bakalım. Evet. Rakiplerimiz iyi, güçlü. Ama tabii Max Draco fark etmez. Bunu da arkadaşlar 700 kupaya çıkaracağım. Onu da söyleyeyim. Ve 47.000 kupa olacağım. O da bayağı iyi olacak derken böyle oldu. Şimdi. Abi bu çok sıkıntı. Bir tane daha vurdum. Şurada mısın? Abi yok, ben riske atmayacağım. Şimdi şurada bir tane. Aha bu da Draco. Aha açtım. Oğlum gel gel gel. Hadi ben öldürdüm, tamam güzel. Ben öldürdüm. Max olduğum için tabii hiç şans kalmadı. Of abi tasarrufa bakın ya. Draco da güzel karakter. Vallahi. Bir spoiler daha vereyim arkadaşlar. Maggie de alacağım. Bir dahaki videoda yok. Bir dahaki değil. İki video sonra falan büyük ihtimal Maggie alacağım arkadaşlar. Çünkü 3300'de şu an. Krediler birikti bölüm. Onu da alacağız inşallah. 8. efsanevimiz olacak o da. Şöyle. Şunu çok arkadaşlar çok kaşınıyor. Ben şunu şöyle bir alayım. Of. Ne oldu? 3000'i yiyince hemen kaçarsın. Ne oldu lan? Oo, Jacky çok sıkıntı. Oğlum gel. Ultimi Jacky'ye saklayacağım. Oğlum. Git lan. Vallahi kaşınıyor ya. Kanka git bak. Ultimi Jacky'ye saklıyorum. Jacky çıkacak diye çok korkuyorum şuradan ya. Ya şurada Poco var. Aptal Jacky. Aha. Ben şöyle vurayım. Uy aldım vallahi aldım. Sen de alırım. Güzel. Win aldık. Çok iyi arkadaşlar. Vallahi birinci olmuş olduk. 310. Şöyle mis. Abi çok iyi. Çok iyi gerçekten. Bakalım buradan ne çıkıyor. Evet, 50 tane güç puanı gereksiz.
Bir de savaş topu girmek istiyorum arkadaşlar. Bakın savaş topunda iş yapacak mı? Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Gerçekten 2 günde bir video atmaya çalışıyorum. Biliyorsanız böyle bir şeye başladım. Çılgınca, keşke başlamasaydım. Gerçekten çok zor. Yani sizin için 2 günde bir video atıyorum. Siz de 3 aboneyi çok görmeyin. Savaş topunda bakalım ne yapacağız. Evet. Oy tamam. Aha yanlış. Evet, ikisi de ileri gitti. Ben de bunu alayım. Ve Kenji de golü atsın. Güzel. Şimdi çok çılgınca bir şey yapacağım. Oy, çok çılgınca bir şey yapıyorum şu an. Abi ne yaptım ben? Oy Dynamike helal. <laughs> Çok iyi. Gel pas gel. Bastım bir kere daha. Bastım bastım bastım. Abi ne yapıyorum ben? At bana kanka. İlla kendi atacak. Şimdi atamaz onu da aptal. İşte böyle oyuncular var arkadaşlar maalesef. Allah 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 Allah. Dur lan dur dur dur. Oğlum öleceğim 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 öleceğim. At onu Kenji at. Heh. Arkadaşlar mal onu da atamıyordu ya. Ve bunu da kazandık arkadaşlar. Çok iyi. Şöyle ne yapalım şimdi, bir el daha girelim. Ne girelim başka arkadaşlar? Knockout nasıl mesela? Elmas, hadi bir de elmas kapmacı girelim ya. Yani bakalım güzel olacak mı? Güzel oynayabilecek miyim elmas kapmacada? Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben 50.000 kupa olmak için bir hesap yaptım arkadaşlar. Video dışı. Bütün karakterlerimi 600 kupaya çıkarırsam arkadaşlar ben 4100 kupa geliyormuş. Eğer 4000 kupa oradan geleceği için. O yüzden benim hiç karaktere ihtiyacım olmayacak. Otomatikman ben şu an bile 50.000 kupa olabilirim yani. Onu söyleyeyim. Geber lan geber geber. Oğlum ne yapıyorsun? İşte arkadaşlar böyle aptallar var randomda, onun için.
Oğlum, oğlum geber lan artık. Ya arkadaşlar bizim adam geri zekalının önde gideni ya. Ya seni aptal, oynasana. Abi yenileceğiz, vallahi billahi yenileceğiz. Hadi. Oğlum vur şuna, vur şuna, vur. Aha Edgar, vur Edgar. Vursana Edgar. Ha Allah'ım. Geber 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 geber. Şurada kesin, şurada şurada şurada. Nerede lan bu? Aha Draco lan, gel buraya. Ya arkadaşlar yenildik ya. Lan Edgar hiç şey yok mu oğlum sende? Vallahi. Neyse arkadaşlar yani yenildik, bir şey olmaz. Çok önemli değil. Bu arada arkadaşlar ben video dışı Kenji'yi 1100 yaptım, onu da şöyle göstereyim. Biliyorsunuz geçenki videoda 1000 kupa yapmıştım. Video dışı arkadaşlar kulübümüze bir tane arkadaş geldi, hemen onu da göstereyim. Hayvan onun rengini 1250'ye kasmıştık da düşürdü kendi kendine. Ya kendi kendine değil de arkadaşlar yenildi birkaç el. Bu arada hemen kulübümüze katılabilirsiniz. Şöyle sıkıntı arkadaşlar, vallahi hiç katılan olmuyor. Hepsini ben çağırdım bunların. Tek şu arkadaş geldi. Bu da Çinli değil bu arada arkadaşlar, onu söyleyeyim. Türk adı Eren'miş. Onu da şöyle hemen göstereyim. O kadar emoji attım tabii. Nasıl göstereceğim? Bunun adı da Eren arkadaşlar bu arada. Adını Çince yazmış da Eren adı. Türkçe yazıyordu çünkü. Kulübümüze de gelin arkadaşlar. Vallahi ya. 14 kişiyiz. Hedefimiz Türkiye sıralamasına gireceğiz ama tabii ilk önce biraz geliştirmemiz lazım. Yoksa giremeyiz. Gelip de arkadaşlar işte YouTube'dan geldim yazanlar gerçekten onlar benim canımdır, ciğerimdir. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.